Arkadaşlar merhaba. Bu videoda birlikte Reader at Work 2 kitabından 48 numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Was It Something They Ate? Onların yedikleri bir şey miydi? Pirkko Mononen's father, Pirkko Mononen'ın babası aged 59, 59 yaşında olan babası, çünkü iki virgül arasındaki tanımlamayı sıfat olarak koyuyoruz önüne. Died of a heart attack, kalp krizinden öldü. He was one of nine children, 9 çocuktan bir tanesiydi. From a farming family, çiftçilikle uğraşan, yani çiftçilikle uğraşan bir ailenin 9 çocuğundan bir tanesiydi. Seven of them died the same way. 7 tanesi aynı şekilde öldüler. Pirkko's husband, Pirkko'nun kocası Heikki, Haikisi, knows how she feels, onun nasıl hissettiğini biliyor. His father and mother, onun babası ve annesi, had heart trouble, kalp sorunları yaşadılar. And for both of them, ve her ikisi için de the third attack was fatal, üçüncü kriz ölümcüldü. Their case is not unusual for Pirkko and Heikki, aged 46 and 47. Onların durumu 46 ve 47 yaşlarındaki Pirkko ve Heikki için sıra dışı değil. They lived in Finland. Onlar Finlandiya'da yaşadılar. Where the death rate from heart disease used to be the highest in the world. Ki orada kalp hastalıklarından ölümlerin oranı used to eskiden demek, used to be the highest in the world, dünyadaki en yüksek orandı eskiden. Not anymore though, artık öyle değil ama diyor though, as çünkü, though burada ama olarak alabilirsiniz ya da her ne kadar artık öyle değilse de, as çünkü Scotland and Northern Ireland, İskoçya ve Kuzey İrlanda have taken over the lead, yani liderliği ele geçirdiler. İskoçya ve Kuzey İrlanda bu sefer kalp hastalıklarından ölümlerin en yüksek olduğu yer oldu. The Mononens, Mononenlar took part in a novel experiment, yeni bir deneyde rol aldılar. Their blood cholesterol, onların kan kolesterol seviyeleri levels were measured, ölçüldü. They and 29 other families, onlar ve 29 diğer aile in their village, köylerindeki, then sonra swapped their diet for the fresh vegetables, Diyetlerini değiştirdiler taze sebzeyle and low saturated fat ve düşük doymuş oranlı yağla, evet düşük yağ oranıyla yani ya da düşük doymuş yağla, düşük oranlı doymuş yağla intake alımı, evet yani düşük oranlı doymuş yağ alımıyla of an Italian community, bir İtalyan topluluğunun in the south of Naples, Naples'ın güneyindeki bir İtalyan topluluğunun diyetiyle işte taze sebze ve düşük doymuş yağ oranı alımı diyetiyle değiş tokuş yapıldı. Değiştirildi yani. Yani İtalyanların diyetini kullanmaya başladılar. The experiment changed their eating habits. Deney onların yeme alışkanlıklarını değiştirdi. It was part of a long-term state program. Bu diyor uzun dönemli bir devlet programının bir kısmıydı. Backed desteklenen demek by the World Health Organization, Dünya Sağlık Örgütü tarafından desteklenen uzun dönemli bir devlet programının bir parçasıydı. In 1971, 1971'de MPs, Member of the Parliament yani milletvekilinin kısaltılması, presented sundular, a petition bir dilekçe sundular from local people yerli halktan gelen bir dilekçeyi, begging the government, peki bu dilekçe ne yapıyordu? İşte begging the government, hükümete yalvaran, to do something about the alarming number of middle-aged men dying prematurely from heart attacks. Peki bu dilekçe yerel halktan geliyordu ve hükümete yalvarıyordu to do something, bir şeyler yapması için. Hakkında, about ne hakkında? The alarming number of middle-aged men, orta yaşlı erkeklerin alarm veren sayısı hakkında bir şey yapması için. Ne oluyor peki bu orta yaşlı erkeklerin alarm veren sayısı? Dying prematurely, erken yaşta ölen orta yaşlı erkeklerin sayısı from heart attacks, kalp krizlerinden. Yani işte kalp krizinden erken yaşta ölen erkeklerin alarm veren, orta yaşlı erkeklerin alarm veren sayısı hakkında bir şeyler yapmaları için hükümete yalvaran, yerel halktan gelen hükümete yalvaran bir dilekçeyi milletvekilleri sundular. At the start of the project, projenin başlangıcında there were about 250 fatal attacks in the area each year.
Yani yılbaşına ya da her bir yıl bölgede 250 ölümcül kriz vardı. Today, günümüzde şimdi, that number has been reduced by about 100. Bu rakam yaklaşık 100'e indirgendi. Pasif burası, has been reduced, present perfect pasif. An initial survey, bir başlangıç anketi, had showed, göstermişti. Smoking and diet to be the key factors, sigara içmenin ve beslenme şeklinin anahtar faktörler olduğunu. Sour and salty flavors, ekşi ve tuzlu lezzetler, evet, flavor tatlar, lezzetler demek, were popular, popülerdi. Meals were large, yemekler, öğünler büyüktü, yani porsiyonlar büyüktü anlamında. And milk was drunk at the table instead of water, wine or beer. Ve masada işte su, şarap ya da bira yerine süt içiliyordu. The Finland-Italy experiment, Finlandiya-İtalya deneyi, caught people's imagination, insanların hayal gücünü yakaladı. Pirkko laughs, Pirkko gülüyor, when she confesses, itiraf ettiğinde, they ate no spaghetti over the 6-week trial, yani 6 haftalık deneme boyunca evet, hiç spagetti yemediklerini itiraf ettiğinde. I prepared all kinds of Finnish traditional dishes. Tırnak içinde onun ifadesi var. Ben her tür işte Fin geleneksel yemeği hazırladım. But I used vegetable fat instead of lard. Lard domuz yağı demektir. Ama domuz yağı yerine bitki yağı kullandım. Bitkisel yağ kullandım. The couple won a free trip to Polis. Çift Polis'e bedava bir gezi kazandı. The village nedir peki? Şimdi polisle ilgili bir ek bilgi verecek. The village chosen for the other half of the experiment. Yani deneyin diğer yarısı olan yarısı için seçilmiş olan polise bedava bir gezi kazandı. And saw a big difference, ve büyük bir farklılık gördü. The Italians used the fat on meat to make soap instead of eating it as they do here. İtalyanlar etin üzerindeki yağı sabun yapmak için kullanıyorlardı. Instead of yerine, ne yerine? Eating it as they do here. Onların burada yaptıkları gibi yemek yerine ne yapıyordu İtalyanlar? Etin üzerindeki yağı sabun yapmak için kullanıyorlardı. Said, dedi Heikki.
His cholesterol level, onun kolesterol seviyesi almost halved during the trial. Bu deneme esnasında neredeyse yarıya indi. Now şimdi they have switched to low fat milk. Onlar değiştirdiler diyetlerini düşük yağlı süte. Yani artık değişiklik yaptılar ve düşük yağlı süt kullanıyorlar diyetlerinde. Diyet arkadaşlar bu arada İngilizce'de beslenme düzeni demektir. Yani bizde aç kalmak, yediğini azaltmak gibi kullanılır hep. Yani diyete başladım, diyet yapıyorum gibi ama İngilizce'de öyle değil. Yani çok kötü şeyler de yiyebilirsiniz sağlık açısından. Alışkanlığınız, düzeniniz buysa diyet budur. Beslenme düzenidir İngilizce'de. In spite of yerine ne yerine? Keeping a herd of dairy cows, yani bir süt inekleri sürüsü bakmak yerine onlar düşük yağlı süte döndüler. And grow their own vegetables ve işte kendi sebzelerini yetiştirmeye. In the last 10 years, geçen 10 yılda people have been cleverly persuaded, insanlar zekice, burası pasif, present perfect pasif, ikna edildiler not to eat high fat food, yani yüksek oranlı yağ yememeye ikna edildiler. Ya da yağ oranı yüksek yiyecek yememeye ikna edildiler. Housewives were taught, ev hanımlarına öğretildi. Burası da dili geçmiş zaman pasif. New methods of food preparation, yiyecek hazırlamanın yeni metotları öğretildi. And special long life parties were organized ve özel işte uzun hayat partileri organize edildi. Where ki bu partilerde families would eat together, aileler birlikte yediler, yerlerdi ya da. Between 1969 and 1979, 1969 ve 1979 arasında deaths among middle-aged men, orta yaşlı erkeklerin arasında ölümler in the area, bölgede fell by 27%, %27'ye kadar düştü. Ya %27 düştü anlamında. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna da geldik. Çünkü metnin sonuna gelmişiz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.